Çok üzerime geliyorlar.
Abi siz niye birbirinize laf sokuyorsunuz? Mesafe var, birbirimize sokamıyoruz. Laf sokuyoruz o yüzden.
Salak mısın oğlum sen? Yardım var.
Hoşuna gitti he? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ah!
Görmedim.
What? Ne?
Yok, yok, yok.
Ne? Ne?
Tamam kanka.
Ne?
Atlıyor. Hook'ta atlıyor.
Klip. Allah aşkına klip.
Gözüm.
Purple ya. Woo.
Careful. Hey, one more.
Last player standing.
seksen vurdum Jett'e, ikisi de site.
Ya bakacak ki buraya.
One enemy remaining.
Never give up.
Kanka bir tane T P var.
Ne yapıyor lan bu?
<laughs> Ne yapıyor bu gerizekalı? Vur vur vur, geldi bir tane daha. Bıçak atsana.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Bu ne bu?
Pushluyor.
Nice oğlum.
Aldım bir tık ama. Adam içeride.
seksen vurdu.
Oğlum buraya niye atıyorsun şey? Buraya niye atıyorsun? Heal at, heal, heal. Gel gel A'ya gel.
A mı gidiyorsun?
B gel, B B B. B gel B. B, B bir tane şeyde var, Dak'ta var. Dak'ta hala, Dak'ta. Bir de önünde. <laughs> Gel gel Dak'a gel, Dak'a. Vurmaya çalışıyor beni, vurmaya.
Alamadım kili. Bir tane site'da var.
Öldüm ya.
İki tane A var, ikisi de A'da, ikisi de A'da.
Devam yürü. City geliyor bir tanesi. yüz yirmi yedi. Aşağı atladı.
Bir düşman kaldı.
At belanı.
O da attı. Sol solda var ya. <laughs> Ya bekliyorsun beni Çiğdem.
Ama biraz artık.
Jet içeride. Aman bir can.
Aç, kapalı kapalı.
Kıramadı yani. Arka iki gidelim.
Benim kırk canım var. Ay!
Helal.
O ne, o ne, o ne?
Smoke geçmesi
Lamba var.
Oy çok.
Öldü lamba. otuz H P'yim.
iki iki. Şok oku yedi biri.
Ya benim ultiyle kaldım elimde.
iki C T.
Önünde önünde. Çok iyisin, bravo, helal.
Aman da Heaven.
Yine elli canım var.
Sage basamaz.
Hamama gidip.
Öldü.
Okey, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Arka olabilir mi?
Yok yok, City'den açmadı mı?
Ne diyorum, ulti attı. Tamam tamam.
evet.
Tamam. Ben kafa gitti.
Ay kafa vallahi gitti ya. Yapmadım.
Helal.
Ya çok iyisin ya.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Orada. Çanta yolda.
Yes be.
Heaven iki var.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Flash atabilirim oraya.
Sage can var mı Sage? Ace salsana.
Düşman görüldü.
Burada bekle beni. Omen Omen. Omen adam Burada.
orada.
Burada gel bekle.
Helal be.
Bugün
Site'dayım. Tam site'dayım, bekle. Bekle kanka. Tamam. Öldü kayık, gel. City öldü. Ananı satayım. O da öldü.
Raze mid'de piklemesi lazım. Abla üstünden alınma, oyunu bilmiyorsan oynama.
Heaven var, Heaven var.
Lan salağa ya.
Kuruyor, kuruyor.
Evet. Gördün, gördün.
Bir düşman kaldı.
Helal. Oo, Ace geliyor oraya.
Ace geliyor.
Helal lan sana.
G G.
yetmiş. Beni kaldırsana abi. Kaldır beni, altındayım.
Daha bitmedi.
Dolduruyorum.
Kıçındayım.
Bir düşman kaldı.
Ya sikerim orospu çocuğu üçtür bak, yalan atıp duruyor bu çocuk bana. Sadece eli kolu bana tutuyor piç.
Spike yerleştirildi. İş kafada bitiyor. Bye bye.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Şeyde, evde kanka. Ace'ini al bakayım.
Ev mi?
Ev demişim, hamam hamam pardon. İkisi aynı şey gibi.
Ne görecekler ki?
Uf, şu Ace'in güzelliğine bak.
Gel gel al çöz.
Lambada silah var. Helalsin.
Birileri yemiş oldu.
Ya şey girdi, şey dirsek girdi, dirsek girdi.
Ya seksen vurdum, can çekiyor, dirsek var. Bir dirsek var, bir site var.
T P
Windows'da da var.
Dirsek hala var.
Evet. Kuruyor.
Bakıyorum abi birisi.
Murat pingleyeceğim orayı.
Uy.
Dirsek yok, dirsek yok. O da site.
Al abi
Kör vurdu yetmiş.
Köşede evet. Orada var.
Vurayım mı? Vurayım. Helal be.
Helal lan.
Chat klip al onu.
Al klip al chat.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Bekle okunu bekle ya, süren var. Mermin o zaman.
Son otuz saniye.
Görüş sağlıyorum.
Döndüm bak.
Şey gel.
Harbi bu sefer döndüm.
Spike planted.
Get out of my way.
Hepsi.
Last player standing.
O ne kanka?
O ne kanka?
No charges left.
Long. Biri long da diğerini bilmiyorum. Arkan arkan arkan.
One enemy remaining.
Bir çocuk canavar.
Ultin var, mermin yok şeyde.
Harbi ulti nasyonel.
Yo, ultim şey iki bıçağı kaldı.
Ananı sikim, ananı sikim, ananı sikim.
Drone attım.
Sağa baksana, mama bak, mama baksaydın üstte.
Bakamadım kanka.
Başka?
Dolduruyorum.
Long'tan flash attın kanka, onu duydum.
Dönerim B'ye.
Bir düşman kaldı.
Aa, son.
Ultiyle bir şey yapmam yok mu orada?
Yani ultiyle yapmama gerek kalmadı herhalde. Bela sal, bela sal. Aa bela. Sal sal sal.
Umarım, umarım alamazsın belayı belayı.
Niye lan?
Bela zeytin mi kanka? Tamam at.
O robot ne lan?
Lan ne bileyim, boş ver dur robotu.
B dönmüş olabilir mi?
Hadi bakayım. Bela.
Long olabilir.
thirty seconds.
Girdi içeri, geliyor sana.
Diğeri de soldaydı Beyza.
Last player standing.
kırk.
Çok az canı var Phoenix.
Ten seconds left.
Inside.
One enemy remaining.
Helal.
Mükemmel.
Burası.
Cehennem geliyor.
Bir düşman kaldı.
Has siktir. Has siktir.